Oha! Neyse arkadaşlar, SpringTrapped Challenge'ını geçeceğiz. Bu bölüm birazcık kısa olacak. Çünkü SpringTrapped çok yani kolay zaten bir challenge bir şey. Birazcık hızlı geldi Nightmare önüne. Mouse'umu ona götürmeyeceğim asla. Aga birazcık yavaş ya. Ama SpringTrapped kolay bir. Abi bak. F Scrap Trap. Bak. Bak Scrap Trap. Çok şeysin ha. Bak yüzüne vuracağım ha. Allah Allah. Bu arada arkadaşlar Rockstar Fox da var. Rockstar Fox'un papağana dokunmayacağım. Neyse tamam, sinirlenmiyorum çünkü o da bir karakter. Abi! Bak yüzüne vuracağım he. Abi. Bak Trash and the Gang. Böyle salak salak konuşup gidiyorsun ya, ona gıcık oluyorum birazcık. Ama sorun mu? Değil tabii ki de. Aga! Bir anda çıkıyor ya, biliyorum geleceğini ama yine de gıcık oluyorum birazcık. Başlayınca var ya, bir de kaydı başlatacağım ya. Birazcık geç oldu böyle, tepe taklak az daha öldürüyordu beni. Orada elimden geldiğince fail yememeye çalışıyorum. Bu arada Tahta Freddy yani Bronze Freddy ve Gümüş Freddy ve elde challenge'ını, onların hepsini yayında yapacağız. Ben YouTube'a aktaracağım onu. Bu arada Twitch yayınlarımıza gelin. Yani orada güzel yayınlar yapıyoruz. GTA 5, Minecraft. Her şeyi oynuyoruz neredeyse. Bok yo. Çakal ya bir de bu piç. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır video atmıyordum. Yani lan ne uzun zamandır video, daha az önce attım videoyu. Neyse. Abi. Bu arada bence en kolay challenge SpringTrapped. Çünkü bayağı bir aşırı bir kolay. Ondan sonra da Nightmares Attack herhalde. Nightmares Attack da kolay. Yok abi, Nightmares Attack zor şimdi. Düşündüm biraz zor, bayağı zor hatta. Daha en güçlü challenge olabilir ama Chaos'lar en güçlü challenge. Neyse. Aga saat 4.
%5000 <laughs> kazanacağız. Çok kolay. Ya yapacak bir şey yok öyle. Anlıyor musunuz yani? Sadece konuşmak var. Yani sana bırakıp bir yandan alttan sekme açıp CSGO oynasam acaba ne diyecekler? Yani bir şey de yapamıyorlar. Şöyle mouse şöyle yana koyuyorum. <laughs> CSGO'mu açıyorum. Tabii ki de öyle bir şey yapmayacağım. Ve kazanıyoruz yavaş yavaş. O zaman yaklaşıyor. Abo. Aga. Ve kazandık mı? Tabii ki de. Bak arkadaşlar, her oyunun sonu böyle bir kasıyor. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. SpringTrap'ı da geçtik. Hepinize seviyorum, bay bay.